Evet arkadaşlar, ikinci dersimize geldik. Şimdi bu dersimizde sünneti işleyeceğiz. Sünnet de Kur'an-ı Kerim İslam'ın temel iki kaynağından bir tanesidir. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi sünnet dedik. Kur'an-ı Kerim açıkladık. Şimdi ise sünnete geçiyoruz. Sünnet, yol, adet, gidişat gibi anlamlara gelir. Bu sözlük anlamıdır. Terim anlamı ise birçoğunuz biliyor zaten nedir? Hazreti Peygamber'in sözleri, uygulamaları ve sahabelerin yapmış olduğu şeyleri tasdik etmesidir sünnet. Onaylamasıdır yani. Hazreti Peygamber'in sünneti İslam dininin temel kaynaklarından bir tanesidir. Kur'an'da anlaşılmayan bir ayette karşılaşıldığında ilk olarak ne yapılır? Peygamber Efendimiz'in sünnetine bakarız, herhangi bir açıklama var mıdır diye. Ee, Hazreti Peygamber ayetlerin ifade ettiği manayı sözleriyle açıklamış, fiilleriyle, hükümleriyle nasıl uygulanacağını insanlara yani bizlere göstermiştir. Örneğin Kur'an namaz kılmanın farz olduğunu bildirmiş ama nasıl namaz kılınacağını açıklamamıştır. Biz nasıl namaz kılınacağını Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim namaz kılın diyor, Peygamber Efendimiz de namazı şöyle kılın diyerek bizlere nasıl kılınması gerektiğini açıklıyor. Ve hangi vakitlerde kılacağımızı söylüyor. İşte sabahleyin kılınacak, öğlen kılınacak, e, güneş tam tepe noktasına geldikten sonra işte güneş batmaya yaklaştığı zaman artık öğleyi kılamazsınız, ikinci zamanı başlayacak. Derken beş vakti tahsis edilmesi ve namazı nasıl kılınacağını açıklaması peygamberin işidir. Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsetmez. Ve Hazreti Peygamber namaz emrini ne şekilde yerine getireceğini bizlere öğretmiştir. Bundan dolayı namazın farzları vardır ama e, namazın farzları haricinde ise her tarafı sünnetlerle donatılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de zengin Müslümanlara zekat vermeleri emredilmiş ama hangi maldan ne kadar zekat vereceğini söylememiş. Peygamber Efendimiz demiştir ki işte e, sizler ticaret mallarınızdan, altınlarınızdan veya kenardaki mallarınızdan, mülklerinizden kırkta birini vereceksiniz diyerek söyler. Hayvanlarınızdan işte bu büyükbaş hayvansa otuz, otuzda birini, e, küçükbaş hayvansa kırkta birini e, veya deve verecekseniz her beş deveye bir tane koyunu vermeniz gerekir diyerek de zekatı bizlere açıklamıştır Kur'an-ı Kerim, şey, e, sünnetler. Bu hususlar Hazreti Peygamber tarafından Müslümanlara öğretilmiştir. Hazreti Peygamber insanları manevi kirlerden arınmalarını ve İslam'ın emrettiği ahlaki ilkelere sahip olmalarını sağlamıştır Peygamber Efendimiz.
Güzel ahlakıyla Müslümanlara örnek olmuştur. Onun ahlakı nasıldı diye sorarlar. Ha, Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe ise siz hiç Kur'an okumadınız mı? Onun ahlakı Kur'an'la der. Yani Kur'an-ı Kerim'in canlı bir örneğidir bizlere Peygamberimiz. Ee, Kur'an-ı Kerim nasıl yaşanır bizlere öğretir. Peygamber Efendimiz bir melek değildi veya insanüstü bir varlık değildi. Bizim gibi etten kemikten yaratılmış bir insandı. Ve bu insan yaşayarak, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde yaşayarak bizlere örnek olmuştur. Güzel ahlakıyla insanlara nasıl davranmamız lazım, nasıl iyi bir baba olunur, nasıl iyi bir eş olunur, nasıl iyi bir devlet başkanı olunur, nasıl iyi bir insan olur, her şeyden önemlisi biz bunları Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. O yüzden sünnetlerin önemi oldukça büyüktür İslam dininde. Sevgi, merhamet, şefkat, samimiyet, sadakat, kardeşlik gibi pek çok ahlaki değerleri Peygamber Efendimiz bizlere öğretmiştir. Çocuklarınızı sevin demiştir. Bir başka adam gelmiş, ya Resulallah ben çocuğumu hiç öpmedim şimdiye kadar. Allah senin kalbinden merhameti almışsa ben ne yapabilirim demiştir ve kendi çocuklarını e, sarılmış, öpmüş, namazdayken tepelerini, tepesine çıktığında Peygamberimizin kızmamış onlara, onları hiçbir şekilde aldatmamış, kandırmamış, e, sevgiyi, merhameti, şefkati öğretmiştir. Hayvanlara karşı merhametli olmayı öğretmiştir, çevreye karşı merhametli olmayı, insana karşı merhamet, insana karşı merhametli olmayı öğretmiştir Peygamberimiz bize. Nitekim Bakara suresinde geçen bir ayettir bu. E, nitekim kendi aranızda size ayetlerimizi okuyan, sizi her kötülükten arındıran, size kitap ve hikmeti öğreten, ayrıca bilmediklerinizi öğreten bir peygamber gönderdik diyerek Peygamber Efendimiz'i ve peygamberin önemini anlatır bu ayet-i kerime bizlere. Kur'an-ı Kerim ve sünnet, İslam dünyası, İslam toplumu yüz yirmi aydır ayakta tutan temel yapı taşlarıdır Kur'an-ı Kerim ve sünnet. İslam'ı yaşamak, Kur'an'da ve sünnette yer alan hükümleri uygulamak ile mümkün olur. O yüzden bu iki kaynak bizim için oldukça önemlidir. Önceki görüntüye gidelim. Şu flaşı çekeyim. Bir iki bir şey yazmak istiyorum çünkü ben burada. Hazreti Peygamber'in sünnetleri, Hazreti Peygamber'in sünnetleri üç kısımda ele alınır. Bir. Sözlü sünnet.
Yani buna kavli sünnet de denir. Kavli sünnet. İki. Fiili sünnet. Üç. Takriri sünnet şeklinde ele alınır. Şimdi sözlü sünnet yani kavli sünnet Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu bütün sözlerden oluşur. Der ki birbirinizin arkasından çekiştirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. İnsanlara karşı gülümseyin, iyi ahlaklı olun, çocuklarınıza iyi davranın gibi Peygamber Efendimizin söylediği birçok hadis sözlü sünnet altında değerlendirilir. Fiili sünnet ise Peygamber Efendimizin yapmış olduğu davranışlardır. Örneğin e, nasıl namaz kılınacağını kılarak göstermiştir. Nasıl oruç tutulması gerektiğini Peygamber Efendimiz kendisi yaparak göstermiştir. Sonra e, demiştir ki ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın. Ben nasıl hac yapıyorsam siz de öyle hac edin. Haccın görevlerini benden öğrenin diyerek fiili sünneti e, Peygamber Efendimiz yapmıştır. Fiili sünnet de budur. Sözlü sünnet Peygamber Efendimizin Peygamber Efendimizin sözleridir. Sözleridir. Fiili sünnet Peygamber Efendimizin yaptığı davranışlar ve açıkladığı ibadetler diyelim. Ha, uyguladığı ibadetler diyelim. Uygulayarak gösterdiği ibadetlerdir. Biz bunlara söz, fiili sünnet diyoruz. Takriri sünnet ise Peygamber Efendimizin bizzat kendisinin yapmadığı ama sahabelerden <clears throat> yaparken görüp de onayladığı davranışlardır. <clears throat> Mesela normalde suyun olmadığı zaman biz ne yapıyoruz? Teyemmüm alıyoruz. Toprak veya toprak benzeri bir maddeden e, teyemmümüzü alıyoruz. Sahabelerden bir tanesi suyu bulamıyor ve gidiyor teyemmüm alıyor. Teyemmüm aldıktan sonra namazını kılıyor. Sonrasında bir namaz vakti daha geçmemiş. Bir saat sonra suyun, suyu bulduğunu fark ediyor. Suyu buluyor. Ama tekrar namazı kılmıyor. Ya benim işte e, teyemmüm almıştım, artık suyu gördüm, abdestim bozuldu, eski namazımı tekrar kılmalıyım e, demiyor. Kılmıyor namazını. Peygamber Efendimiz'i görüyor ve yaptığın doğrudur diye onaylıyor. Yani Peygamber Efendimiz'in onayladığı davranışlardır. Kendisini yapmadı ama sahabeyi, sahabe ne demektir? Peygamber Efendimiz'in arkadaşlarına sahabe diyoruz. Sahabeyi yaparken görüp onayladığı davranışlardır. Biz bunları ne diyoruz? Takriri sünnet diyoruz. Bununla ilgili <clears throat> Peygamber Efendimizin e, Kur'an-ı Kerim harici Peygamber Efendimizin fiillerini, sözlerini, sünnetlerini devre dışı bırakmak çok da akıllıca bir davranış değil. Çünkü vahyin ilk muhatabı, bizzat muhatabı Peygamber Efendimiz'di. O din nasıl yaşanır, e, bizzat kendisi yaşayarak bizlere göstermiştir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz'in söylediği bütün sözler bağlayıcıdır. Peygamber Efendimiz'in yaptığı bütün davranışlar ba- bağlayıcıdır. Ama bir şu var ki bu sünnetler toplanırken de İslam alemi arasında büyük titizlik gösterilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kerim yazılıp bitir, bitirildikten sonra e, bir yüz iki yıl sonra artık hadisleri toplayıp yazma gerekliliğini hissetmiştir İslam alemi. Bu anlamda çalışmalar yapmışlardır. E, ve hadisleri toplarken e, büyük bir titizlik göstermişler. İşte bazı hadisler var ki bu hadisleri işte çok yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan bir grup tarafından günümüze kadar getirilmiş. Bunlara biz çok kuvvetli hadis diyoruz. Hadisleri sınıflandırmışlar. Her hadisin aslında bir başında e, kimden alındığı, kimin söylediği gibi bir hikayesi de, o hadisin alınış hikayesi de mevcuttur. Bu hikayeler oldukça önemlidir. Eğer bir hadisi çok fazla kişi rivayet etmişse, yani aktarmışsa bu hadis demek ki yalan olması mümkün değil demektir. Bazı hadisleri iki üç kişi aktarmıştır. Bunlar iyi hadistir. Bazı hadisleri tek bir kişi aktarmıştır. Bunlar doğrudur. E, ama diğerleri kadar kesin değildir. Bazı hadisler ise kimlerin e, aktardığı konusunda belli e, kesinlik ya da eminlik yoktur. Bunları biz zayıf hadis diyoruz. Yani Peygamber Efendimiz söyledi mi söylemedi mi bilmiyoruz ama bazı hadisler vardır ki bu hadisler e, uydurma hadisi olduğu sonrasında keşfedilmiştir. Yani e, bir insan bir konuda e, dini anlamda arkasına bir otorite almak istiyor ve söylediği sözü kuvvetlendirmek için bunu peygamberimize dayandırıyor. Çok büyük günahlar arasındadır. Peygamber Efendimiz söylemediği bir şeyi söylemiş gibi göstermektir bu. Biz bunu uydurma hadis diyoruz. Yani hadislerde kendi e, arasında kategori olarak, kategorik olarak sınıflandırılmış. O yüzden herhangi bir hadisi okuduğunuz zaman, herhangi bir hadisi okuduğunuz zaman bu hadisin e, nasıl bir hadis olduğunu da merak edip e, bakıp bakarsanız güzel olur. Daha bilinçli bir şekilde konuyu öğrenmiş oluruz. Kaç dakika oldu? Hemen bir kontrol edelim.
Tamam, birazcık daha vaktimiz var. Sizce bir ilahi kitapta olması gereken temel konular neler olabilir? Şimdi birçok böyle dinin ilahi kitaplarını